Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz Filiz Hanım, Doğukan.
Merhaba Özgür Bey.
Merhaba.
Adı ne?
Özgür, ben Özgür.
Doğum tarihi ne?
1970 0101.
Yıl? 1995 Çarşamba. Kaç yaşındasın?
Söyledi size 42 42 dedi.
Aa, ben duymadım.
Oğlak. Oğlak, 42 Oğlak.
O
Pazar günü doğmuşsunuz ve Oğlak burcuymuşsunuz.
wow.
Doğukancığım bir dakika, bir dakika. Özgür Bey, Doğukan şey yapıyor, bu hesapları yapabiliyor. Tarih hesaplarını yapan grup var ya, onu yapabiliyor Doğukan.
Anladım.
O yüzden size bu soruyu sordu. Doğukancığım, Özgür abi bize soru sorsun, biz soruları cevaplayalım, olur mu?
Olur.
Tamam Özgür abisi, sizi dinliyoruz. Çalışırız ama bizim çok fazla öyle canlı yayın denememiz yok. Bu ilk.
<laughs> Doğukan, biraz kendinden bahseder misin?
Tamam.
Sen nasıl bir bireysin? Nasıl bir insansın?
Evet.
Kimsin?
Hadi anlat kendini.
Benim adım Doğukan Kurt.
Hı hı.
Ben 25 yaşındayım. Annemin adı Filiz. Babamın adı İlhami. Kardeşimin adı Defne. Maltepe'de oturuyorum. Köy koçumu okulunu bitirdim.
Hı hı.
Kahramanmaraşlıyım. Elbistanlıyım. İşe gidiyorum. Meka Park'ta çalışıyorum.
Çalışıyorsun sanırım bir yerde.
Bir daha tekrar et.
Benim adım Doğukan.
Hayır, orayı değil. Nerede çalıştığını tekrar et.
Sen nerede çalışıyorsun?
Meka Park'ta.
Hı hı. Neler yapıyorsun orada?
Parkot.
Yani ne yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor? Bir anlatır mısın?
Peki nasıl geçirdin?
Sabahleyin işe gittin. Sonra neler yapıyorsun?
Neler yapıyorsun?
Parkot yaptım.
Başka?
Elma yedim.
Tamam.
Çay içtim.
Bugün gitti mi mesela? Bugün işe gittin mi?
Yemeğe gittim. Gitmedim.
Neden?
Maalesef pazartesiden itibaren tekrar bir süreliğine ara vermek zorunda kaldık işimize. Çünkü tekrar vaka sayıları arttı.
Hı
Hastanede yatan hasta sayısı artmaya başladı. Geçmişte de yine Mart ayında okullarla beraber ara vermiştik. Haziran ayına kadar. Haziran'ın başında 2 gün olarak başlamıştık.
hı. Hı.
Sonra tekrar işte Temmuz ayı sonuna kadar çalıştı. Temmuz'da bir tatile gittik. Bir ay yoktuk İstanbul'da. Döndük, başlamayı planlıyorduk ama geldiğimiz zaman biraz tablonun çalışma koşullarına uygun olmadığını düşündüğümüzden şimdi bir süreliğine daha ara verdik.
Evet.
Tekrar şimdi şeyde yarı çalışma denilen şey ne deniyor? Bir uzak bir şey ödüyorlar galiba. Öyle bir kısa çalışma ödeneği gibi bir şey var.
Heh, evet.
O sistemde Doğukan'da.
Bir süre daha gidemeyecek maalesef.
Anladım. Peki gidemediğin için üzgün müsün?
Üzgünüm.
Çok seviyor musun orayı?
Gitmeyi seviyor musun sen?
Seviyorum.
Peki evde durma...
Neden seviyorsun işe?
Hı,
Çünkü pazartesi, salı,
Pazartesi, salıları işe gidiyordun sen. Ne yapıyorsun işte? Neler yapıyorsun?
barkod,
Nelerin barkodunu yapıyorsun? Hangi ürünlerin?
eldiven,
Başka? Başka?
bak böyle, tutur,
Başka?
serum seti, antiyokat, bant, sürgü, lazımlık.
Hı hı. Hı hı. Peki. Özgür Bey, bütün ürünlerin isimlerini biliyor ve muhtemelen barkod numaralarını da biliyor.
evet.
Çünkü barkod yaptıkları ürünler işte ana deponun girişinde bir tabloda asılı, onların numaraları var.
Hı hı.
Barkodladıkları ürünleri yüzerli paketler halinde arka taraftaki raftaki yerine yerleştiriyorlar. Ben eminim artık Doğukan şey yapmıyordur. Hani raf numarasına bakmadan <laughs> gidip yerine koyuyordur.
Yapıyordur evet.
Şöyle de bir şey var. Ameliyathanedeki hemşirelerden şöyle anekdotlar geliyor. Aa, bu ürünleri Doğukan barkodlamış çünkü bütün barkodlar aynı yerde. Çünkü Doğukan hepsinin aynı noktasını barkodluyor. Atıyorum yani işte en çok kullanılan şey serum seti falan dedi ya, açılan her serum setinin işte belli bir aralığında 3 santim sağıyla işte 5 santim solunun birleştiği nokta gibi atıyorum bu kısmını. Bunu yapıyor Doğukan ve ürünleri hani bu Doğukan tarafından yapılmış şeklinde.
Belli oluyor yani.
Evet.
Doğukan niye bu kadar titizsin?
Bu tür sorulara cevap verebilecek kadar şey değil.
Bir bakalım ben denemeye çalışıyoruz. Hani bilmiyorum ben. Hani normal konuşmaya çalışıyoruz.
Tabii deneyin, belki benim için de ben de yanılıyor olabilirim işin açıkçası. Hani bazen sınırları bizler de koyuyoruz bazen.
Yani hı hı. Aynen aynen aynen. Doğukan sen şimdi işte zorlandığın bir konu var mı? Seni ne üzüyor iş yerinde? Üzüldüğün bir şey var mı?
Yok.
Peki iş yerinde kimler var? Arkadaşın var mı?
Fuat abi var.
Fuat abi nasıl bir insan?
Kaan abi var.
Hı? Fuat abi var.
Sesli söyle.
Kaan abi var.
Fuat abi var.
Kaan abi var.
Kaan abi. Başka?
Başka?
Peki Kaan abi nasıl bir insan?
Ümit var. Mustafa var.
Oo, bayağı çok. Kaç? 4 kişi oldu.
Volkan var.
Doğukan var.
Doğukan var.
Var.
Başka?
Sen hangisini seviyorsun?
Burhan abi var.
En çok kimi seviyorsun?
Fuat abi.
<laughs>
Fuat abi ne yapıyor sana? Neler yapıyor? Neden seviyorsun sen onu?
Barkod.
Hayır. Fuat abi neden seviyorsun sen?
Fuat abi yemeği diyor.
Fuat abi onunla beraber yemeğe gidiyor.
Yemek mi veriyor? He, anladım. Yemekte eşlik ediyor sana.
Diyor.
Şöyle açalım isterseniz. Doğukan işe bir iş koçluğu projesiyle yerleşti.
Hı hı.
Kadıköy Belediyesi ile Medical Park'ın yaptığı bir otizmli çalışanı işe yerleştirme projesi kapsamında yerleşti.
Hmm.
Yaklaşık işte Kasım ayında 4 yıl olacak. Yani yeni çalışmıyor. Burada bütün personel çok ciddi biçimde bilgilendirildi Doğukan hakkında. Ben Doğukan hakkında uzun bir rapor denilebilecek bir şey yazdım, açıklamalar yazdım. Sonra hep beraber insan kaynakları ve işte yönetim dahil olarak Doğukan'a uygun bir iş bulundu. Yani var olan bir işe yerleştirilmedi Doğukan. Hani Doğukan burada özellikleri göz önüne alınarak hangi işi yapabilir diye düşünülüp onların önerisiyle barkod işine yönlendirildi. Biz aslında başlangıçta insan kaynaklarının işte hani ofis kısmını aslında düşünmüşler başlangıçta.
Hmm.
Ama şöyle bir şey var. Doğukan insanların çok soru soruyor. Demin sizi görür görmez sorduğu gibi adın ne, işte nerede oturuyorsun, kimliklerine bakmak istiyor. Hatta işte başka takıntıları falan da var. İnsanların eğer isimlerini öğrenemezse çantalarını açıp kimliklerini çıkarıp <laughs> amacına ulaşmaya kadar götürebiliyor zaman zaman işi eğer karşı taraf söylemekte direnirse. Dolayısıyla hani orada olmayacağına onlar da kanaat getirip şeyi teklif ettiler. Ana depoda barkodlama işi var. Son derece aslında hani sizin ve benim için sıkıcı sayılabilecek, bütün gün bir dünya ürünü barkod yapıştırıyorsunuz. Yani aslında hani benim için eğlenceli olmayabilir. Ama Doğukan bu işi çok severek ve isteyerek yapıyor. Çünkü onun için sayılabilir şeyler çok keyifli. Yani işte 100'er adetli yapmak <laughs> onun için çok iyi bir şey. İşte ne oluyor? İşi yarım bırakmıyor. Hani geçmişte olası problemlerden. Onlar da artık bu konuda son derece hassaslar. Bir kere şunu söyleyeyim. Gördüğüm grup, demin Doğukan'ın isimlerini saydığı grup, bu kadar otizmi farkındalığı olan bir grup olamazdı. Bu insanların hiçbiri daha önce otistik bir çocukla karşılaşmamışlardı. Sadece iş koçumuz işte bir iki hafta falan Doğukan'a destek verdi. Başlangıçta birlikte kaldılar. Sonrasında o insanlar konuyu çok iyi anladılar. Doğukan'ı çok iyi tanıdılar. Onun özelliklerini kabul ettiler ve aralarına aldılar. Bakın 3,5 sene diyorum yani.
Problem çıkmıyor mu? Tabii ki çıkıyor zaman zaman. Ama bunların hiçbiri aslında o insanlar bunu istediğinde ortadan kaldırılmayacak problemler olmadığını gösterdiler. Oradaki herkes bize şunu söylüyor. Biz Doğukan'ı buradan emekli edeceğiz. Ve tavırları hep bu yönde. Biz oraya Doğukan'ı, ben her sabah götürüyorum Doğukan'ı. Ya da ben götüremediğim zaman babası götürüyor. Ama biliyoruz ki emin ellerde. Ben çocuklardan bir tanesine el sallayarak uzaktan hani teslim ettim size diyerek çıkıyorum oradan. Sonrasında da akşam servisle dönüyor Doğukan. Arkadaşları servise kadar ona eşlik ediyorlar. Sonrasında servisten belli bir yerden alıyorum ben. Servis şoförünü de ricamız şey, beni görmeden indirmemesi. Yani ben mümkün olduğunca onlardan 5-10 dakika önce orada olmaya çalışıyorum. Bu 4 yıl içerisinde ben 2 kez servise şey yapamadım, yetişemedim. Hani biz de bu konuda hassasız ama onlar da hani bu süreçte bekliyorlar.
Hı hı.
Direkt işten girdik konuya. Hani ben <laughs> bilemedim siz.
Yok, gayet spontan gelişsin zaten. Hani konuşma neyi ihtiyaç ortaya çıkarıyorsa onları konuşalım. Bence o daha mantıklı.
Yani bunu aslında şundan dolayı söylüyorum. Biz <clears throat> Doğukan için çok uğraş verdik ve aslında ailelerin büyük bir kısmı da çok uğraş veriyor.
Hı hı.
Ama sonrasında siz bu kadar eğittiğiniz, bu kadar şey öğrettiğiniz, bu kadar becerilerini ilerlettiğiniz bir çocuğu gerçek hayatın içine sokamazsanız o zaman yaptığınız hiçbir şeyin bir anlamı yok. Yani Doğukan ve benim tanıdığım birkaç çocuk daha var çalışabilir durumda olan.
Hı hı.
Bunların en güzel örnekleri. Biz bundan işte herhalde 15-16 sene falan öncesidir. Okula başlarken de ilktik. Biz okula başlarken otizmli çocuklar okula kabul edilmiyorlardı. Bugün de ilklerden bir tanesiyiz. Hani böyle bir programa katılmak istememin nedeni eğer karşı taraf bu konuda istekli ve azıcık gayretli olursa bu iş olabilir. Yapabilecekleri çok iş var. Yani hatta bizden daha iyi yapabilecekleri çok iş var. Bu bizim ilk işimiz değil. Bundan önce de birkaç tane iş deneyimimiz oldu. Zaten de bana bu fikri veren şeydi, Amerika'da yaşayan bir abimizdi. Amerika'da bu tür çocuklarla çalışan birisiydi. Ve o veri girişi konusunda hani önermişti bana. Çünkü Doğukan'ın şeyi de çok iyiydi. Bilgisayarla arası da hep çok iyi oldu. Bu arada Doğukan kendini ilk defa ekrandan bu şekilde <laughs> gördüğü için böyle garip ağız hareketleriyle <laughs> sürdürüyor durumu. İstersen oturabilirsin, sıkıldıysan gidip müzik dinleyebilirsin. Ne yapacaksın?
Hoş. Özgür abi sen nerede duruyorsun?
Ben seni merak ediyorum ya. Sen neleri seviyorsun?
Sen nerede duruyorsun?
Nerede oturuyorum?
Neleri seviyorsun?
Barkod.
Tamam.
Başka? Neler yapmayı seviyorsun?
Başka neyi seviyorsun?
Serkari, müzik, bilgisayar, spor, müzik.
Wow. Bilgisayarda ne yapıyorsun? Teker teker gidelim. Bilgisayarda ne yapıyorsun?
Yazı yazıyorum.
Tamam. Başka? Oyun oynuyor musun?
Oyun oynuyorum.
Hı hı.
Acayip oyunlar oynuyor. Şu arabalarla falan tırmanan oyunlardan falan acayip oynuyor.
Hangisini seviyorsun oyunlardan?
Zor oyun.
Ne seviyorsun?
Oo.
Zor oyun.
Kral oyun seviyormuş. Bu arada ben hiçbir şey bilmiyorum bu konuda. Hani hiç oyun konusuna ben... Şey seviyor, imar durumunu seviyor. Belediyelerin imar durumlarına bakıyor. Her mahalleyi sokak sokak geziyor. Siz evinizi söylüyorsunuz ya, onu bilgisayardan, Google Earth'tan falan açıp sizin dairenize kadar gidiyor. Sokağınıza, apartmanınıza.
Şu anda nerede oturduğumu bilebilirsin o zaman.
Başka?
Sen nerede oturuyorsun?
Tahmin et.
Barış abi, Özgür abi sen nerede oturuyorsun?
Baş harfi Ü.
Sen nerede oturuyorsun?
İstanbul'un Ü ile başlayan hangi ilçesi var? Evet, söyle.
Hangi iş yerde oturuyorsun?
Ü ile başlıyormuş, sen tam.
Ümraniye.
Heh, yani.
Değil.
Sen nerede oturuyorsun?
Diğeri. Diğeri. <laughs>
Ha, Ümraniye değilmiş Doğukan, bir tane daha var.
Üsküdar.
Süper. Evet, Üsküdar. Bildin.
Sen nerede oturuyorsun?
Üsküdar'da Mihrimah Sultan'ı biliyor musun?
Mimar Sultan.
Camisi var.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Hangi mahallede mi? Dur şimdi ben <laughs> bana böyle sorular.
Klasik biçimde söylemelisiniz.
Bir pes pes
Mahalle, sokak, <laughs> kapı numarası.
onları söylemeyeceğim sana.
Sonra söyleyecek, tamam mı?
Tamam.
Sonra söyleyecek Barış abi, Özgür abi. Barış abi nereden çıktı?
Özgür abi.
Özgür abi, evet.
Peki sen bana tam bana soru sor. Başka soru sor.
Kardeşin var mı?
Var. İki tane kardeşim var. Senin var mı? Tamam, bir sen soracaksın, bir ben soracağım.
Kardeşinin adı ne?
Tamam mı? Senin kardeşin var.
Var.
Adı ne?
Defne.
Doğum tarihi ne?
6 Temmuz 2009 Pazartesi.
O,
Anlaşılır söyle.
6 Temmuz 2009 Pazartesi.
o. Peki ne yapıyor? Okula gidiyor mu?
Gidiyor.
Senin onunla aran nasıl? İyi mi? Güzel konuşuyor musunuz?
İyi.
Anlaşıyor musunuz? Kavga ediyor musunuz?
Geçiyorum.
Kavga ediyor musunuz?
Ediyorum.
Hadi canım sen.
Kavga etmiyorum.
Karar ver artık.
Çok düzeyli bir ilişkileri var. Çünkü yaş farkı çok.
Sen kızıyor musun ona hiç?
Kızmıyorum.
O sana kızıyor mu?
Kızmıyor.
Oo, siz peki size böyle mutlu mutlu mu geçiniyorsunuz şimdi? Kardeşler kavga eder. İyisin yani. Kardeşinle iyisin. Süper. Peki annenle aran nasıl?
İyi.
İyi mi?
İyi.
Anneni seviyor musun?
Duyuyorum.
Hı?
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Peki arkadaşların da var senin sanırım.
Var mı arkadaşın?
Fuat abi.
Kaan abi,
Onlar iş yeri arkadaşın. Normal hayatta evde olsun.
Ümit Mustafa,
Mustafa senin,
Ama bunlar da iş yerinden.
ha, bunlar da iş yerinden. İş yerinde arkadaşlarım var ve sanırım onlarla da aran çok iyi. Doğru mu anlıyorum seni?
İş yeri,
Evet, iş yerinde arkadaşlarım var. Peki evde arkadaşların yok mu? Komşuların, çevrendeki insanlar var mı?
Gökmen,
Ömer.
Gökmen var. Bir tane Best Buddy'den arkadaşı var Gökmen.
Aa, süper. Ne yapıyorsun Gökmen'le?
Cuma mesajları gönderiyorlar birbirlerine.
Mesaj gönderiyorsun.
Her cuma birbirlerine cuma mesajı gönderiyorlar.
Hı hı.
Doğukan özel günleri de atlamıyor. Herkesin işte Cumhuriyet Bayramı dahil aklınıza gelebilecek bütün belirli gün ve haftalar, dini, milli günler, Dünya Barış Günü filan. Hiçbir günü atlamıyor. <laughs> O gruplarda herkese
Sosyal medya var mı peki? Kullanıyor musun? Hangisini kullanıyorsun?
Kullanıyorum.
ne kullanıyorsun?
Instagram'ı mı kullanıyorsun? Facebook'u mu kullanıyorsun? Twitter'ı mı kullanıyorsun?
Facebook, Instagram, WhatsApp,
Facebook'u da kullanıyorsun. WhatsApp. Yani hepsini kullanıyorsun. Güzel, süper. Peki en çok sevdiğin hangisi? Facebook.
Facebook'u,
Peki neler var Facebook'ta?
Volkan var, Volkan var, Volkan var.
Doğukan varmış.
Doğukan'la aran iyi, onu anladım ben, evet. Ev yaşantını biraz merak ediyorum senin. Evde neler yapıyorsun?
Bugününü anlatsana Doğukan. Bugün ne yaptın?
Evet, bugün ne yaptın?
Sabahleyin saat 9'da kalktım, kahvaltı yaptım, peynir yedim, zeytin yedim, yumurta yedim, salata yedim, ekmek yedim.
Tamam. Kahvaltını kendin mi hazırladın?
Kahvaltıyı sen mi hazırladın?
Ben hazırladım.
Oo, iyiymiş.
Emin misin?
Evet, annem hazırladı. Çay içtim.
Düzeltildi bu arada.
<laughs> Evet.
Evet.
Biber çorba içtim, biber dolması yedim, tost ekmeği yedim, havuza girdim, dondurma yedim.
Sonra
Akşam da yürürüz değil mi?
Akşam da yürürüz.
nereleri yürüyorsun? Sahilde mi yürüyorsun?
Nerede yürürüz Doğukan?
Bahçede,
Sahile çıkmıyor musunuz? Maltepe'nin güzel bir sahili var bildiğim kadarıyla.
sahilde.
Evet ama şimdi Covid nedeniyle kalabalıklara girmemeye çalışıyoruz.
He.
Evimizin oldukça büyük sayılabilecek böyle bir 900 metrelik bir parkuru var. Orada bir 10 tur falan atıyoruz işte. Yani neredeyse bir saat sürüyor zaten.
Hmm. Peki bu Covid'le ilgili ne düşünüyorsun Doğukan? Bu hastalıkla ilgili maske takıyor musun mesela? Elini yüzünü yıkıyor musun?
Maske takıyorum.
Bu neden oluyor? Bir fikrin var mı?
Neler yapıyorsun Covid'le ilgili söylesene. Ne yapıyorsun? Bir, maske takıyorsun.
Bir, diyorum.
Başka?
İki, bahçeye çıkıyorum. Üç, yürüyorum. Dört, müzik dinliyorum.
Covid için başka ne yapıyorsun? Maske takıyorsun. Sonra ellerine ne yapıyorsun?
Dezenfektan sıkıyorum.
Ellerine dezenfektan sıkıyorsun. Başka?
Bahçede yürüyorum.
Tamam. Ellerini kaç kere yıkıyorsun?
10,
10 kere yıkıyorsun.
4, başladı.
Kimseyle öpüşüyor musun?
4 kez öpüşüyorum.
Kimseyle öpüşmüyoruz değil mi?
Diyorsun.
Öpüşmüyoruz tabii kimse. Elini de sıkmıyoruz kimsenin.
Diyoruz.
Evet. Ellerimize de sık sık dezenfektan sürüyoruz.
Diyoruz.
Değil mi?
Bir de başladı yürüyoruz.
Bir de bahçede yürüyoruz, evet.
Doğukan, duyuyor musun beni?
Hangi mahallede oturuyorsun?
Ben söylemeyeceğim bunları sana.
Sonra yayın bittikten sonra sorarız, olur mu? Olur mu?
Evet.
Tamam.
Doğukan, ne yaptın sen bu arada?
Doğukan bu arada sosyal medyaya girdi. Özgür abisi bir şey soruyor.
Hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş. Sen
Fenerbahçe tutuyorum. Evet.
gidiyor musun maçlarına Fenerbahçe'nin?
Diyorum.
İyi.
Fenerbahçe'nin basket maçlarına gidiyorlardı aslında uzun bir dönem.
Aa,
Ama şimdi işte hem Covid'den gidemiyorlar, bir de artık kombine satılıyor, tek bilet satılmıyor diye birkaç senedir gidemiyorlar.
evet. Peki,
Mesela onlar da çok farklı deneyimlerdi. İlk maça gittiğinde ödü kopmuştu o kadar kalabalık bir ortamdan ama sonra çok keyif aldı.
evet.
Babayla başladığı ilk etkinliklerden de onlar da.
Bir şekilde bir sosyal faaliyetin içerisinde olması önemli. Doğukan, biz artık bitireceğiz. Söylemek istediğin bir şey var mı? Bu arada Deniz'le görüştürdünüz mü?
Hangi deniz?
Aa, hayır, Deniz sosyal medyadan ayrıldı. Yani Twitter'dan ayrıldı. En sonda işte dönünce görüşürüz diye yazmıştık biz. Sonra ben ona sizi görüştürebilirim dedim. O bana ama ben Antalya'dayım dedi. Ben de aslında telefonu kastetmiştim Deniz dedim. O son mesajımdı. Öyle kaldı.
Ha, anladım. Tamam.
Ben ona numaramı yazdım ama hani Deniz'in numarasını bilmiyorum. Bilebilsem hani arardım belki. Sonra da tam bilemedim. Hani
Anladım. Umarım görüşürsünüz bir şekilde. Doğukan, söylemek istediğin bir şey var mı bize? Bak, sosyal medyada da bunu yayınlayacağım. YouTube'da yayınlayacağım. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Kaç kilosun?
Kaç kilo muyum?
Kaç kilosun?
Sen kaç kilosun?
109.
Ben de 90 kiloyum. Çok teşekkür ediyorum. Doğukan, sana da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
hoşça kaldı.
Hoşça kal.
Bay bay.
Covid bitsin, yüz yüze görüşelim de abi.
Biz yüz yüze görüşürüz.
Tamam.